Ya şöyle bir program olsa da toptan siparişlerimi hiç teknik bilgi gerektirmeden dijitale taşısam, kataloglarım, fiyat tekliflerim, kampanyalarım, siparişlerim hepsini tek bir panelden yönetsem diyorsan doğru yerdesin. Çünkü biliyorum şu anda bunların hepsi ayrı yerlerde. Ürün katalogların için günlerce tasarım bekliyorsun. Fiyat listelerin e-postaların içerisinde kayboluyor. PDF olarak gönderdiğin teklifler ya ulaşmıyor ya da açılmadan kalıyor. Siparişlerin takibi ise hala Excel'de sürünüyor. Her şeyi ayrı ayrı yönetmek zor, hepsini düzenli tutmaksa daha da zor. İşte eCatalog tam da bu yüzden var. Excel'den ürünlerini yükleyip fotoğraflarını otomatik eşleştirebilir, tek tıkla birden fazla online katalog oluşturabilirsin. Teklif ve katalogları ister WhatsApp'tan müşterilere gönder, istersen aynı linkle satış temsilcin sahada ya da fuarlarda sipariş toplasın. Bayilerini sisteme bağlayıp her bayiye özel iskonto oranları tanımlayarak siparişleri otomatik olarak yönetebilirsin. İster TL, ister farklı dil ve para birimleri kullan, kampanyalarını müşterilerin anında görsün. Özel fiyat teklifleri hazırla, indirimler ekle, termin sürelerini ve satış koşullarını sen belirle. Aynı zamanda ajanslarla veya tasarımcılarla uğraşmadan kataloglarının PDF'lerini anında hazırla. Bunların hepsi eCatalog'da mümkün, hem de tek panelde senin kontrolünde.